Flash açıklama, Milli Eğitim Bakanlığı'ndan soru açıklaması geldi. Yeni model üzerinde çalışılıyor. Merhaba arkadaşlar, Eğitimin İç Dünyası'na hoş geldiniz. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan bir son dakika açıklaması var. Ayrıntıları aktaracağım başlamadan. YKS ile ilgili bütün gelişmeler bu kanalda olacak. Kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Değerli arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı soru açıklaması yaptı ve yeni model üzerinde çalışıldığını açıkladı. Bakanlıktan yapılan açıklamaya göre düzenlenen çalıştaylara bakanlık yöneticileri, ÖSYM temsilcileri, akademisyenler ve öğretmenlerden oluşan uzman ekipler katılarak soru modeli tasarımına ilişkin değerlendirmelerde bulunuyor. Çalışmalarda soru modelinin temel bileşenleri kullanılacak, soru tipleri ve değerlendirme kriterlerine ilişkin teknik çerçeve üzerinde ortak görüşler ele alınıyor. Geliştirilecek olan soru modeli öğrencilerin konuları anlama, ilişkilendirme, uygulama ve problem çözme gibi temel becerilerini ortaya koyan görev ve soru türlerini esas alan bir yapıda tasarlanıyor. Açıklama bu şekilde arkadaşlar ve bu çalışmanın devam ettiğini Milli Eğitim Bakanlığımız açıkladı. Bu değişiklik, bu soru tarzı değişikliği 2026 YKS için geçerli olur mu? Olmaz arkadaşlar. Soru tarzları açısından çok büyük radikal değişiklikler beklemiyorum değerli arkadaşlar. Çalışmalara devam ediyoruz. Herkese kolaylıklar diliyorum. Videomuzun sonuna geldik. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.